Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün Hametan krem hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. Hametan krem nedir ve ne için kullanılır? Hametan krem, Hamamelis virginiana cadı fındığı ekstresi içeren bir deri ilacıdır. Cildi yatıştırıcı, onarıcı ve iltihap giderici özelliklere sahiptir. Başlıca kullanım alanları: hafif yanıklar ve güneş yanıkları, cilt tahrişleri ve kızarıklıklar, bebeklerde pişik tedavisi, yara iyileşmesini desteklemek, kuru ve çatlamış cilt bakımı. Önemli not: bu krem yalnızca haricen kullanılmalıdır. Gözle temasından kaçınılmalıdır. Hametan krem nasıl kullanılır? Etkilenen bölgeye ince bir tabaka halinde sürülerek uygulanır. Günde bir üç kez kullanılabilir. Cilt temiz ve kuru olmalıdır. Bebeklerde pişik için her bez değişiminde uygulanabilir. Kimler Hametan kremi kullanmamalıdır? İlacın bileşenlerine alerjisi olanlar. Açık yaralar üzerine uygulanmamalıdır. Hamilelik ve emzirme döneminde doktor önerisi olmadan kullanılmamalıdır. Olası yan etkiler. Hametan krem kullanımında nadir olarak yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: hafif cilt kızarıklığı, kaşıntı, ciltte hafif tahriş. Ciddi yan etkiler çok nadir. Şiddetli alerjik reaksiyonlar, kurdeşen, nefes darlığı, yüz ve dudaklarda şişme. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. Hametan kremin diğer ürünlerle etkileşimi. Diğer topikal, cilt üzerine sürülen ilaçlarla birlikte kullanılmadan önce doktorunuza danışın. Göz ve ağız içine sürülmemelidir. Hametan kremin saklanması ve son kullanma tarihi. yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız.
Hametan reçetesiz satılabilen bir üründür, ancak yanlış kullanım istenmeyen sonuçlara yol açabilir. Yan etkiler, hafif kızarıklık ve kaşıntı görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim. Olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.